Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eleştiri yapacağız. Eleştiri yapacağımız yani kardeşim diyeceğim. Şimdi başlayalım.
Sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz Brawl Stars'a. Bir dakika oynamam lazım. Ben burada arkadaşlar yeni karakter geldi gördüğünüz gibi.
Tamam kardeşim, yeni karakter geldi biliyorsun.
Bununla bir bağlantısı var mı yok mu bilmiyorum. Oo. My gosh.
Niye oynadın? Çok kötü karakterler geldi işte. Tek atarsın.
Bir dakika lan. Dur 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 dur.
Mortis'in var oğlum.
Düşündüğüm mü? Yeminle düşündüğüm çıktı. Arkadaşlar bu harita çok büyük herhalde. Bir dakika.
Yani.
Ay, aldım. Ya hak.
Uy.
Tamam.
Fena oldu lan. Mortis'den şey güzel gidiyor.
Emzik tamam oyuncu baba.
Ben bunu bilmiyordum.
Tamamdır aga. Ben bu maçı alırım.
Aga maga ne konuşuyorsun lan?
Aga. Hayır. Dur.
Ölürsün orada.
Tamam.
Dur.
Biz boşuna değiliz oğlum biz Brawl Stars. Biz Brawl Stars babasıyız oğlum. Bize boşuna oyuncu baba demeyiler da.
Minecraft'ta oynuyorsun.
Şimdi de gelecek. Ondan sonra da.
Hadi bakalım. Seni Minecraft'ta göremedim.
Şimdi aç.
Şimdi bunu Nita da açacak daha. Oo, oğlum sen oynamayı bilmiyorsun. Seni oyunu öğretmemiz lazım.
Gel arkadaşlar. Böyle biliyoruz.
Aynen biliyorum.
Arkadaşlar cumartesi veya pazar günü belki kardeşim gelebilir yani.
Aynen geldim kanka.
Onu da vs atabiliriz ya da oyun oynayabiliriz.
Hoş bulduk, hoş geldin.
Bilmiyorum, bir şeyler yaparız işte.
<laughs> Biz canlı yayın izliyordum DS'de.
Bu arada arkadaşlar videolarımı artık saat 7'de çekeceğim. Yemin ediyorum saat 7'de çekeceğim.
Wow. Devam.
Bütün videolarımı saat 7'de çekeceğim.
Saat 7'de ama bak. Kanka bugün niye gelmedi ya? Sana saat 9.
Bu aldım.
<laughs> Saat şey olmuş, 7 olmuş, video gelmiyor. Vallahi yalancısın. Seni buluruz biz Berat.
Benim
Koş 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 vur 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 vur. Uy. Güzel vurdu lan. Ben bunun böyle oynadığını hiç bilmezdim.
Senin gücünü sıçacağım.
Ne küfür ediyorsun lan?
Tövbe tövbe. Bir de İngilizcenin. Bana like attı. İyi izlediniz. Şimdi eğlenceliydi arkadaşlar. Adamın içinden geçtim bak. Bu konuda haklıyım. Adamın içinden geçtik.
Yok, haklı değilsin. Haklı değilsin. Hiçbir zaman olmayacaksın. Burası benim mekanım ulan.
Açtım.
Hiçbir şey çıkmayacak kesin.
Bu. Ender. Ne yapayım ben de yine?
Ne dedim ben? Aha, son yeni kostüm geliyor.
Neyse. Bunu aç.
Pişili.
Aha.
Kutular bitti.
Dali. Dali arkadaşlar.
Hadi devam et. Devam et hadi sen oğlum, hayırdır lan.
Alıyorum. Tamam. Haydi. Nita geldi.
Oh ne kadar büyük.
Nita. Zaten artık kutular gidince kötü oldu.
Gelince seviniyoruz.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ne anlatıyor lan? Bir de deneme sınavı olduğu gün ben şimdi ödevlerimden korktum.
Seçtim bir dakika. Öpüme giyeyim. Bir dakika arkadaşlar.
Uy.
Tek El Primo.
Orada. Mo diyor bir de.
El Primo
Seni yemeyeyim.
El Primo.
Aynen yemeyeyim bak, yemeyeyim.
Denemek için bu.
Aynen geç bile arkadaşlar. Zamanımdan gidiyor.
Şimdi bingo. Aldım. Öldürdüm.
Vay canına.
60 tane daha olsun.
Oğlum Alper'ın hiç kimse de yoktu lan.
Normal olsun.
Bu şimdi çıkarmaya mı çalışıyor?
Tövbe tövbe.
Yuh be. Oğlum Alper'ın hiç kimse de yoktu.
Şimdi oha yine ücretsiz ne var? Arkadaşlar bugün de arkadaşlar Blash.
Blash.
Arkadaşlar bakın karakter dediğim bu benim.
Vallahi.
Dediğim karakter bu. Ben de özelliğini bilmiyorum. Leafy'ymiş adı.
Lily. Lily değil.
Luffy.
Lily.
Neymiş adı?
Lily.
Leafy.
Lily. Daha Lily.
Leafy.
Lily.
Ben bir Leafy'yi deneyeceğim.
Leafy. Abi tamam lan.
Şimdi bence bunlar onlar kardeş gibi bir şey.
Bunun adı Lily. Lily.
Bir dakika baba bak.
Leafy.
Bak yine aynı bak arkadaşlar.
Olsun alakam.
Bakın.
Lily.
Şöyle.
Lily de aslında.
Aa dur bu yakıncı. Yakından çok vuruyor da.
Yakından çok mu vuruyor? Abi yakıncı olduğu için olmasın?
Vurdum. Şık atıyor da.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar çok iyi.
Oğlum bu adam hiçbir şey... Oha oğlum bu hani.
Ultisini ben de herhalde anlamışımdır.
Bu kaç günden önceden çıkmış bir şey oğlum.
Bakın arkadaşlar gidiyorsun. Uzak uzak. Arkadaşlar bu ne biçim bir mantık söyler misin?
Ne?
Bak böyle normal vuruşu yakından, ultisi uzaktan. Işınlanıyorsun.
Kardeşim yalnız Edgar da zıplıyor ama yakıncı. Devam edelim.
İyi zaten kolayca geliyor bakın. Şimdi ben bununla bunu tasarlayayım.
Ultisi hızlı gelmiyor aslında, bu da Edgar gibi değil.
Mesela tıp tıp. Tamam.
Ultisi şey buz gibi. Buzun hani yuvarlağın içine girince bir tane varlık.
Hop. Tek atarım.
Bir tane kimse işte.
Hop. Bakın.
Bakın.
Kolay bir karakter yani. Ama güçlü mü, güçsüz mü?
Kolay bir karakter. Abi sen nasıl diyorsan öyle olsun.
Bilmiyorum. Maçlarda göreceğiz.
Maçları da göreceğiz abi.
Buna sözü.
Sana tek atacaklar.
Tamam. Gerçi Hazır oyna.
Wow. Hazır oyna senin laflarını yerim oğlum.
Arkadaşlar bu arada Deser diye Süper şimdi YouTube kanalı var Deser. Ona da abone olun, like atmayı unutmayın. Biz içlerinden geçtik. Frank var.
Eyvallah.
Frank var. Hayırdır Frank? Vay ben de.
Frank var. Baba baba oğlum. Frank var bende.
Aa, iki tane uzakçı geldi geldi.
<sighs> Devam edelim.
İki tane Oha.
Bu. Senin laflarını yerim ben.
Bu. Top man.
Uuu, çok kötü canı yalnız.
İnternet kastı, internet kastı, internet kastı.
Sizin internet çok kötü olduğu için.
Nita.
<laughs> Kill çaldı beleşçi.
Şu an benim ayım bu arada aktif. İstersem ayı atabilirim.
Seninki gibi mi?
Ama atmayacağım.
Anladım. Tamam abi.
Şimdi ayı vakti.
İçine
Dağılacak.
Tamam.
Evet.
Zaten az kaldı. 3 dakika falan kaldı.
Tamam. Ya Elbi. Sen benim ayımı mı geberttin lan? Ayı diyor oğlum.
Evet, hayırdır.
Türkiye'ymiş. Lan düşmanmış.
Vallahi düşman mıymış?
Düşmanlara acımam dalayım ha.
Dalırmış. Abi belki ismini İngilizce koymak istemiştir adam oğlum.
Bir de Türkiye yazmış. Sen kesin Türk değilsin şu an. Çok iyi anlamadık. Aa, bu Türk.
Pardon mesajım.
Yazmış ama Türkiye.
Durun. Yok ya, Black Ghost'ten gelmiş.
Yani Türk mü?
Belki adam Türk, nereden biliyorsun lan?
İnternet Bizim işimiz topa.
Tövbe estağfurullah.
Bilmiyorduk be ya.
Vallahi nereden biliyorsun?
Bilmiyorduk be.
Be. Bak be.
Dalo. Da.
Eyvallah. Şimdi gol atar bu.
Bum be.
O karşı
Oyuncu baba gol.
takımdaki Brock var ya. O çok kötü oynuyor abi. Abi adama bir tane vursa tek yiyecek lan adam. Tamam hadi başlayalım bakalım.
Oğlum ben oyunlayım babasıyım babası. Size ne oluyor? Oyunlayın babası karşınızda aklı.
Vallahi ama abi. Sen Minecraft'ta gerek bakalım.
Elinizi bilin.
Bir gün zaten Minecraft'ta göreceğiz.
Yemin ediyorum baba kendimi getiririm ha.
Göreceğiz. Yemin başladı abi.
Sana hayırdır?
Ulan fena oldu.
Hayırdır? Hayırdır sana kızım.
Hayırdır sana kızım?
Ben bu oyun var ya bu oyunu.
Genzi zenginlikte kalmış kardeşim benim.
Bu oyunu pro öğretti bana pro. Ha.
Benden bahsediyorsunuz.
Yıldız oyuncu benim. Bir şey yok oğlum.
Eyvallah.
Ne? Aa, ücretsiz şunu oyuncu zaten.
Bunu almamış lan.
Şunlar ücretsiz diye açıldı.
Oğlum bunu kaç günden önce geldi lan bu.
Ne yapayım? Ne bana ne? Yeni bir
Bir tane daha güncelleme geldi. Oğlum bu çocuk çok eski birisi.
hiçbir hareket basmayacağım.
Oyun başlıyor.
Burada Brock geldi oğlum. Bu haritada Brock gider orada ama oynamayı bilenler de gider.
Yine Brock, yine bu, yine bu.
Yoksa gitmez.
Dur, orada ben çok. Sen kim?
Koş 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 koş. Burada Brock'ta ağır.
Abo, adamlar toplayacak. Yeminle attım, yeminle attım.
Aynen boş boş attın da.
Bu. Bım.
Boş boş attın oğlum. Hiçbir şey yapmadın ki.
Ayıdal oğlum.
Daha oğlum. Bak şimdi zaten sana da olacak. Bağırma lan, kim bağırıyorsa arkada.
Arkadaşlar özür dileyim de. Umut gol attı. Umut. Bir dakika lan, bizim sınıfta da Umut diye birisi var. Umut yoksa Brawl Stars mı oynuyor lan?
Her kişi aynı ismi alacak diye bir şey yok. Belki başka birisi oğlum.
Sen? Hocam kaç kişi oluyorsunuz be ya? Efendim arkadaşlar yapmam lazım.
Sana ne oğlum?
Arkadaşlar şimdi bırakmam lazım. Üzgünüm. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Tabii efendim.